Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. İkinci el ve sıfır otomobillerin nabzını tam gaz tutmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü konumuza geçmeden önce tüm İslam alemin Miraç Kandilini buradan kutluyorum arkadaşlar. Hayırlara vesile olması dileğiyle inşallah diyerekten bugünkü videomuzun konusuna geçmek istiyorum. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar ikinci eldeki son durum sıcağı sıcağına. Biliyorsunuz arabamızı sattık ve yaşadıklarımız bunlarla ilgili piyasadaki son durum nedir arkadaşlar ve sıfır arabalardaki son durum, bunlara bahsedeceğiz. Hadi gelin videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Mart'ın artık hemen hemen 11'ine geldik. Açıkçası ikinci eldeki durgunluk Mart itibariyle arkadaşlar hala devam ediyor. Bunu size açık yüreklilikle buradan söyleyelim. Piyasa otopazarından da gördünüz zaten yaklaşık 3-3,5 ay sonra otopazarı Bursa'da ilk defa açıldı ve yani öğlen saatlerinde olmasına rağmen pazara gittik. Pazar gördüğünüz gibi boş ama arkadaşların kafası arkadaşlar ya fiyatların yüksek olduğu, pik olduğu dönemde kalmış ya da korona işlememiş herhalde <laughs> ya da artık siz ne dersiniz bir abidik gubidik bir fiyat ayarlamasındalar. Gerçekten hani böyle telaffuz ediyorum ama artık bunu nasıl telaffuz edeyim? Fiyatları siz de gördünüz arkadaşlar. 2014-2016 model arabalara verilenler 46.500 TL Broadway'e istenilen rakam. 2000 model araba hala 50-60 binde. Gelelim işin fasulye tarafına. Satabiliyor mu? Satamıyor. Yani şu anki durumda satmasının imkanı yok arkadaşlar ki biz de canlı örneğiz. Biz de biliyorsunuz arabamızı sattık. E39'u 2002 model. Her ne kadar olumlu tepki veren arkadaşlarımız olsa da eleştirel anlamda oldukça da olumsuz anlamda eleştiri gelmişti. Buradan arkadaşlar yani çok yerli ve yersiz ve boş eleştiriler oluyor bunlar. Biz bir tarafı bir şeye savunuyorken bunun neticesinde tabii ki biz yaptığımız hareketlerle ve yaptığımız videolarla örtüşen şeyler çekiyoruz. Çünkü biz burada bir topluma, bir kişilere hitap ediyoruz ve güven duygusu veriyoruz. Biz aracımızın fiyatını belirlerken zaten piyasadaki en uygun fiyatlı, verilebilecek en uygun araç olarak belirlemişken yok bu kilometrede araç mı satılır, yok bu arabanın piyasası yok, sen bu fiyata bu arabayı satamazsın, aldığın fiyata versene, böyle boş boş kelimeler. Sonuç olarak arabayı satamazsın, yok. Satıldı mı kardeşim? Satıldı. Gayet de uygun ve harika bir fiyata sattık arabayı. Uygun fiyata yani. Ben kendim Ciddi anlamda kar mı yaptım? Tabii ki hayır. Ama ne oldu? İki tarafta memnun. Hem benim işim görüldü hem arkadaşın işi görüldü. Güle güle kullansın. Güzel günlerde sağlıcakla. Gelelim arabaların durumuna arkadaşlar. Noterlere gittiğimizde şöyle söyleyeyim. Bursa'da en kalabalık sanayinin olduğu, yakın olduğu noterlerden birinde satış verdik arkadaşlar. Saat öğlen saatlerine yakındı. İnanın hiçbir kalabalık yok. Daha önce ben size hatırlarsanız arkadaşa araba almaya gittiğimizde bir noter videosu paylaşmıştım. O an bir kalabalık, yani konum ve yer olarak değişiklik gösterebiliyor. Şunu da size belirteyim. Daha önce de söyledim arkadaşlar. Bakın ikinci el araba satılmıyor diye bir şey yok. İkinci el araba satılıyor ama yani doğru fiyatı vermeniz lazım ve düşük fiyat vermeniz lazım. Herkes artık ikinci elin satışlarının yavaş olduğunu biliyor ve ona göre teklif veriyor. Yani bizim arabaya verilen teklifler arasında ben size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 65 bin liradan teklifler başlıyordu. 80 bin liranın üstünde çoğunluk vardı. Ortalama 85, 88 ve 90 civarında teklifler geldi. Biz biliyorsunuz 98 bin dedik. En sonunda eksperimizde yaptık. Arabayı 93 bin lira dedik. Herkese zaten 90 veriyorduk ve teklifler de zaten ona göre geliyordu. Bir insan arabaya ilana arabasını koyuyorsa arkadaşlar biraz daha düşükten şu anki durumda satmayı öngörecek. Satamıyor diye bir şey yok. Araba satılıyor arkadaşlar. Ama talep de ona göre. Arabamıza yaklaşık 25 gün içinde 8.000 kişi bakmış arkadaşlar. Yaklaşık 38 tane mesaj geldi ve ortalama arkadaşlar arabaya tam tamına 87 tane de favori vardı. Bakın BMW 530 gibi bir araba piyasası yok. Ağır denilen vesaire denilen bir araba. Piyasada hala duran arabalar da var ama biz malımızı ortada ve tüm şeffafiyetimizle ve fiyatla arkadaşlar en uygun fiyata verdik. Bu fiyata böyle araba yok. Adam 45 milyara Broadway veriyor 95 model. Ben 85 milyara 2002 model BMW 530 veriyorum. Sıfırı 1.3 milyon TL değerinde. Kalkmış burada arkadaşlar bize ahkam kesiyor. İkinci el araba alacak olan arkadaşlar. Piyasaları iyi analiz ediyoruz. Durumları iyi değerlendiriyoruz arkadaşlar. Ona göre kararımızı veriyoruz. Piyasa durgun. Araba ikinci el satışları düşük. Yine söylüyorum, satılmıyor diye bir şey yok. Ama Mart ayında da bu böyle gidecek. Nisan'a kadar sıçramıyorum. Mart ayı için konuşuyorum arkadaşlar. Mart sonuna kadar bu böyle gidecek. İkinci arabalardaki durum. Satmak isteyen gene satabilir ama düşük fiyattan satacak. Arabayı doğal olarak satmak istiyorsa. Ha ben beklerim kardeşim, benim için hava hoş derse de bahtına ne çıkarsa. Şu an şey gibi arkadaşlar, Pandora'nın sihirli kutusu gibi, anladınız mı? Her an her şey olabilir boyutta. Ama tabii ki şu anki reaksiyon düşük. Eğilim artık ikinci elde değil. Eğilim artık sıfırda arkadaşlar. Millet 150-160 bin lira para olan adamlar artık ikinci ele yanaşmıyor. 100-150 bin üstünde olan arabaların satışları oldukça yavaş. 100 bin liranın altı, 80 bin liranın altında olan arabaların satışları biraz daha hızlı. Bunu size söyleyeyim şu anki piyasa şartlarında. Herkes sıfıra yöneliyor ki en mantıklısı da bu. Şöyle bir piyasada sıfır araba almak daha mantıklı.
Bayilerdeki duruma gelelim arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten sıfır araba ile ilgili benim de bir arayışım vardı. Arabamızı karar verdik. Zaten birkaç gün içinde onun da videosunu çekeceğiz. Sizinle paylaşacağım zaten. Bayilerde şöyle bir durum var arkadaşlar. Mart ayında, Mart'ın artık 10-11'i oldu. Şöyle söylüyorum size, gittiğim bayilerde de var. Şimdi herkesin bulunduğu ilde, lokasyonda bu farklılık gösterebilir. Ocak ayında sıfır otomobil 34.000 satıldı. Şubat ayında 44.000 satıldı. Mart ayında arkadaşlar gerçekten Sevgililer Günü kampanyası yapmış bazı bayiler, araba kalmadı diyorlar. Bazı bayilerin ellerindeki arabaların üretimleri şu oldu. Sıfıra talep var arkadaşlar. Yani kimse yok demesin. Talep var. Bunu gözümüzle de görüyoruz. Satış adetlerinden de görüyoruz. Mart satış adetleri de çıksın zaten. Bunları hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Tabii ki insanlar saldırmayıp sıfıra biraz daha temkinli olsa biraz farklılık olabilir. Ama arkadaşlar burası Türkiye. Bakın yine söylüyorum. İhtiyacı olan, arabaya ihtiyaç şu durumda Türkiye'de şu şartlarda her ne kadar esnetilse de kısıtlamalar arkadaşlar, kimsenin arabaya ihtiyacı kimseye göre bir değildir. Farklılık gösterebilir. Araba ihtiyacı olan alıyor arkadaşlar. Tabii ki almayan, sabırla bekleyen arkadaşlar da oluyor. Onlar da bekleyecek. Herkes kendi kararını kendi verecek. Ama bazen görüyorum yorumlarda işte siz araba almayın aldırmayın diyorsunuz. Siz araba alıyorsunuz. Kardeşim ben hiçbir zaman araba almayın aldırmayın demedim. Desteklediğimizi söyledim. Ve tabii ki bu tarz toplu durumlardaki sadece destekliyoruz, size destek veriyoruz diye her zaman bu mesajlarımızı ilettik. Ama ben kalkıp da buradan arkadaşlar araba almayın aldırmayın. Ben demedim kardeşim. Ben kimseye ne araba alın ne araba aldırmayın ya da araba almayın demem arkadaşlar. Bu yanlış. Biz yine söylüyorum bakın üstüne basa basa. En kararı, en doğru kararı siz vereceksiniz. Biz size duyduğumuz ve yaşadığımız net olma ihtimali yüksek doğru bilgileri, piyasadaki analizleri size vereceğiz. Siz karar vereceksiniz ve siz onun neticesinde ister arabanızı alacaksınız, ister almayacaksınız arkadaşlar. Bu en doğru, en mantıklı kararı siz vereceksiniz. Gelelim son birkaç haftanın özellikle Mart'ın 7'sinden sonra gelen bir haber. Şimdi ben bunun duyumunu arkadaşlar Şubat sonu gibi aldım ama bir türlü paylaşmak istemedim. Artık bayağı bir dillenmeye başladı. Bunun çıkış noktası arkadaşlar sıfır araba bayileri. Bakın şu an ÖTV dilimine %50 ile %80'lik ÖTV dilimine sözde bakın daha hala net bir şey yok ama oldukça arkadaşlardan artık dillenmeye başladıkça talep geldi. Durumu size şöyle özetleyeyim arkadaşlar. Sıfır araba bayilerinde hatırlarsanız Honda Civic aldık değil mi bir tane abimize? Size söylemiştim. Satış danışmanının dediği şu. Bakın sakın fiyatlara zam yapmayın ha, araba bu fiyattan dedik. Devlet bir şey yaparsa biz müdahale edemeyiz. Nasıl yani? Ya devlet bir şey yaparsa biz yapamayız ama onun haricinde bir şey yok. Allah Allah.
Diğer bayiye gidiyoruz. Yine aynı şekilde. En sonunda bir bayiden de şöyle bir duyum aldık arkadaşlar. Bakın hep bayiler. Bu bir oyun da olabilir. Strateji de olabilir. Gerçeklik payı da olabilir. Yine söylüyorum. Net bir bilgi değil. Şu an asparagas bir şekilde dolanıyor. Olabilir mi? Olmayabilir mi? Devlet %50 ile %80'lik vergi dilimi arasında nasıl bir durum var arkadaşlar? 233.400 TL, 231.000 TL diyen var vesaire vesaire. 230.000 deyin. 230.000 ile 285.000'in arasında hiçbir arabanın normalde satılmaması lazım. Neden? Vergi diliminin tam arasındaki rakam. Ya 285 ve üstü olacak ya da maksimum işte 233.000 lira, 232.000 liraya kadar olacak. Bayiler ne yapıyordu arkadaşlar? 280, 290, 300, 310 bin liralık arabaya fatura 230'dan kesiyor. Artık karını ona göre ayarlıyor. Size arabayı 240, 245 o civardaki rakamlardan veriyor. Devlet bunun önüne geçmek için arkadaşlar ya %50'lik dilimi %65'e çekecek ya da araya bir tane %65'lik vergi dilimi koyacak. Yani devlet diyor ki 50 bin liradaki farkın ben ne kadarını alırsam o benim karıma. Yine söylüyorum bakın net %100 bir bilgi değil. Çok istek, çok soran arkadaş oldu. Artık bunu açıklama gereği duydum. Tabii ki havadisleri alacağız. Bununla ilgili şöyle de diyorlar. Ayın 15'inden sonra diyorlar. Bekleyip göreceğiz. Ben de çok merak ediyorum işin açıkçası. Buradaki yansıması arkadaşlar zaten devlet %50'nin altındaki arabaları genellikle biliyorsunuz indirim vesaire yapıyor. %50'nin üstünde diyor ki bunda para var kardeşim. Ben biraz alayım, vergi alayım. Bunun sonucunda ne olacak arkadaşlar? Bekleyip göreceğiz. Onu size söyleyeyim. Ama bakın yine üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar. Bu bir duyumdur. Sıfır araba bayilerinden alınan bir duyum. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bunu hep beraber bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Oldukça çok sorular geliyor arkadaşlarımıza. Sıfır araba alacağım, ne yapalım vesaire. Bakın arkadaşlar biraz önce de size dediğim gibi. Herkes kendi kararını kendi verecek. Ben arabamı sattım. Ben alıyorum kardeşim. Zararı da bana, karı da bana, ihtiyacı da bana. İşin özeti bu. Bu kadar söylüyorum arkadaşlar. En doğru kararı, en net kararı siz vereceksiniz. Biz yine sizi aydınlatmaya ve bilgi vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Benim diyeceklerim şimdilik bu kadar. Çok da uzatıp sizin kafanızı şişirmek istemiyorum. Yeni havadisler, yeni duyumlar, yeni bilgiler oldukça zaten sıcağı sıcağına size paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Diyerekten kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğeniniz bizim için önemli ve değerli. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.